Herkese merhaba. Finansal sohbetlerimizin üçüncüsüyle sizlerle birlikteyiz. Fırat Turhan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Tekrar bu hafta yine hareketli geçiyor. Hemen ilk sorumla sohbetimize başlayalım. Finansal piyasaların döngüler halinde hareket ettiğini düşünüyor musun?
Ertan Bey, e, bu soruyu cevaplamadan önce finansal e, piyasalardaki aşırılıkları ve düzeltmeleri üzerine düşmemiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer ki hisse senetleri piyasaları e, birer makine olsalardı onlardan sürekli doğrusal şekilde hareket etmelerini bekleyebilirdik. Ancak piyasa katılımcıları, işlemciler ya da yatırımcılar işlemlerini yaparken içinde bulundukları psikolojilerin yaptıkları işlemleri etki ettiğini düşünüyoruz, gözlemliyoruz. Bunu şöyle örnekleyebiliriz. Finansal piyasalarda parabolik hareketler gördüğüm, gördüğümüz dönemlerde beraberinde bazı çoğu kez yüzde elliye varan düzeltmeler izliyoruz. E, bu e, piyasa hareketinin aşırılığıyla alakalı. Eğer aşırılık fazlaysa bu yüzde elli daha da geriye gelebiliyor. Yani şöyle düşünelim. Türk iki bin yirmi yılına bir örnek vermek gerekirse ilk etapta borsa endeks dışındaki yan kağıtlar, yan hisseler diyeceğimiz hisseleri örnekleyebiliriz.
Bu finansal piyasalardaki döngülere birkaç somut örnek verebilir misiniz? Yani işte belki bin dokuz yüz yirmi dokuz Burhan'dan beri değil ama son mesela bin dokuz yüz yetmişten sonraki o döngüler neler mesela?
Elbette. E, iki binlerin başına gidecek olursak hatırlarsanız bir dot com, dot com, e, dot com olayı vardı. E, o dönemde teknoloji hisseleri çok ciddi rally yapmışlardı. Hatta birçok şirket, teknoloji dışında faaliyet gösteren şirketlerin e, biz e, şirketlerine dot com uzantısı aldığını dahi biliyorduk. Yani faaliyeti teknoloji, teknoloji değil. Ancak e, şirket ünvanında dot com olarak ya da ticker koduna e, dot com uzantısı koyarak orada e, işlem gördüğünü biliyorduk. Burada çok ciddi bir kitle vardı.
Oradaki bir çöküş Nasdaq'tan başlayan ve sonra bütün piyasalara yansıyan bir çöküş değil mi?
Tabii tüm dünyaya yayılan bir çöküş olmuştu. Doğru, doğru hatırlıyorsunuz. Hatta biz de iki bin iki bin birde o bir etkisini görmüştük bunun ki Türkiye özelinde de. Son dönemlere gelecek olursak örneğin F A M G hisselerini düşünelim. F A M G nedir? İşte Facebook, Amazon, Microsoft, Google'dan oluşan bir hisse sepeti. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılı ilk, ilk çeyreği itibariyle yaklaşık piyasa değeri sekiz trilyon dolar. S and P endeksinin yüzde yirmisini kapsayan bir sepetten bahsediyoruz. iki bin yirmide ne oldu? E, bu hisseler Mart ayındaki lockdownlarla birlikte, lockdown, dünyadaki lockdownlarla birlikte e, bir dip yaptılar. iki bin yirmi, iki bin yirmi Eylül ayına geldiğinde yanılmıyorsam e, iki katıydı. Yani Mart dibinden Eylül ayına kadar geçen süre içinde iki katı bir hareket yaptılar. iki bin yirmi bir yılı başına geldiğimizde ise bir önceki yılın yaklaşık yüzde altmış üzerindeydiler. E, aslında bu hisseler endeksin, S and P endeksinin yüzde yaklaşık yirmi birini oluşturuyor. E, ilk yatırımcılar buna baktığında endeksteki ciddi, e, dramatik artışı gördüler.
Diğer S and P hisselerine baktığımız dört yüz doksan beş hisseye bu kadar kayda değer bir performans göstermemişti. Türkiye üzerinde baktığımızda e, bizde biraz tersi bir durum oldu e, pandemi döneminde. Şöyle ki öncelikle BIST otuz dediğimiz ana e, işte sanayi, banka e, ve holding şirketleri değil, e, özellikle gıda, pandemiyle birlikte gıda ve ilaç şirketleri ya da e, sağlık sektörü, ilintili sektörlerde faaliyet gösteren şirketlerin bire yirmi, bire otuz, bazılarının bire elli hareketler yaptığını gördük. Bu aslında piyasadaki katılımcıları tetikleyen bir süreç. Ardından ikinci döngüde işte BIST otuz diyeceğimiz kağıtlarda bir hareket gördük. Örneğin Ereğli üzerine bakacak olursak pandemi döneminde yanılmıyorsam yedi liranın altına kadar sarkmıştı. İşte son Haziran başında pay başına değeri otuz altı liralara kadar geldi. Aslında bir para akışı gözlemliyoruz. Yani önce bir, bir grup hisse ilerliyor. Ardından oradan para akışı başka bir gruba ilerliyor. Dünyada bu ilk, ilk etapta F A N G hisselerinde başladı. S and P ardından diğer küçük kağıtlarda. Bizde tersi bir durum oldu. Bu aslında bize döngüleri net bir şekilde görmemizi sağlıyor. Yatırımcıların burada akışlara, para akışlarını çok ciddi şekilde takip etmeleri gerektiğini önerebilirim.
Peki kripto varlıklarda da aynı bu tip bir döngüden söz etmek mümkün mü?
Ertan Bey, şöyle özetleyeyim. Bir önceki yayınlarda da bahsetmiştik. Bitcoin özelinde yine anlatacak olursak, insanlar Bitcoin'i son beş yıldır zihinlerinde, iki bin on yedi yılında o yaptığı yirmi bin dolara kadar yaptığı hareket de zihinlerinde, ancak on dört yıldır işlem görüyor ve bu iki, on dört yıl içinde işte geçen yılda da bahsetmiştik, üç veya dört büyük döngü gerçekleştirdi. Bugün de bir düşüş döngüsünde. E, tabii şöyle, şunu düşünmek lazım. E, a, İster kripto paralar, ister F A N G hisseleri, istersek Borsa İstanbul hisse senetleri olsun, bütün finansal piyasalar, e, yapıları gereği insanlar bu piyasalarda işlem yaptığı müddetçe döngüler halde hareket etmeye devam edecek.
Peki e, bundan yaklaşık birkaç ay öncesinde, yani Ocak-Şubat aylarında kripto piyasalarında müthiş bir satış olacak diye konuşuluyordu yani. Hani göz göre göre hani biz bunu hepimiz biliyorduk ve Mart, Nisan, Mayıs gibi çöküş olacak çünkü çok hızlı bir yükselme olmuştu. Ve insanlar buna rağmen yatırım yapmaya devam ettiler. İşte altcoin'ler olsun, üst coin'ler olsun hepsinde bir çok ciddi bir alış gerçekleşti. Aynı zamanda da belki de dünyanın en büyük influencerları ya da bu işi destekleyen finansçılar sürekli olarak Bitcoin başta olmak üzere yukarı yönlü olacak. İşte satışlar daha da şey pardon satın alımlar daha da hızlanacak gibi bir haber bombardımanı da vardı. Hem döngüye yaklaştığımızı hissediyorduk. Bir yandan satış olacak deniyordu. Bir yandan da sürekli olarak daha yukarı çekilecek denen bir kesim vardı. Bu nasıl bir e, oyun diyelim?
Aslında şöyle, e, bunu biz hisse senetlerinde de yani on yıllardır gözlemleniyor. Biz de ok-, okumalarımızda, araştırmalarımızda bunu gözlemliyoruz. Sadece kriptolara özgü bir, e, nasıl söyleyeyim, bir döngü değil bu, bir hareket değil. E, maalesef halk, e, işte boğa piyasası e, son evresine geldiğinde piyasaya katılımcı olarak giriyor. E, Bu tabii şöyle bir şey, insanlar boğa piyasalarında kazançlarını abartma eğilimine giriyorlar. Yani aslında geçen yayında da söylemiştik, işte Ethereum yaklaşık kırk x'lik bir hareket yaptı, Bitcoin on altı on yedi x'lik bir hareket yaptı. Yani aslında çok değerlenmiş bir şey. Fiyat ne kadar aşırı bir uca giderse o noktada o kadar kırılganlaşıyor ve akıllı yatırımcı orada, akıllı yatırımcılar bu değerlemeyi görüp satışa geçiyorlar.
Hmm.
Halk son evrede oyuna girdiği için buradan maalesef olumsuz etkilenmiş oluyor.
Orada değişik bir psikoloji de var. Biz sohbetlerimizde de sık sık konuşuyoruz. Hani yükseldiği zaman satmak o kadar zor ki acaba daha çok mu yükselecek?
Doğru.
İnsan içinde var olan bir psikolojik yapı var. Orada da e, geçen gün birlikte e, bakmış olduğumuz, e, senin de başucu kitabı olarak nitelendiren kitapta da bir psikolojik bir gösterge vardı.
Doğru.
Hatta şu anda ekranlarımıza da o geliyor. Hani borsada işlem yapan insanlarda oluşan psikolojiyle ilgili bir araştırma. Ve burası bu, bu tablo, yani ekranlarda gördüğünüz bu tablo çok enteresan. Onu nasıl yorumluyorsun?
Ya bu diyagram tabii yüzlerce yıldır finansal piyasaların işte bahsettiğimiz bu döngüleri özetleyen, çok da güzel özetleyen bir tablo. E, halk, e, bireysel yatırımcılar e, maalesef e, piyasalar artık dönüşe geçtiğinde, dönüş sinyalleri geldiğinde oyuna dahil oluyorlar. E, burada da ciddi şekilde ma-, bir mağduriyet söz konusu oluyor. E, bizim e, naçizane önerimiz e, piyasa şişikliğini, aşırılığını e, mutlaka gözlemlemeleri.
Boğa piyasalarındaki olumsuz haber akışı piyasa katılımcılarının alım satım kararlarını e, değiştirebilir mi?
Bunu şöyle, yani Bitcoin özelinde de düşünebiliriz veya diğer finansal piyasalarda da. E, boğa piyasalarında tabii e, dediğim gibi psikolojik faktörlerle, yani insanlar bu oyuna dahil olduğu müddetçe psikolojik faktörler bizde, bizce matematiksel modellerin çok daha ötesinde bize, bize soracak oluyor veya fundamental'ların çok daha önünde gidiyor. E, boğa piyasalarında olumsuz haber akışı ne kadar devam ederse etsin, e, burada piyasa amiyane tabirle e, bu haberleri tınmıyor. E, bir tepki, bir reaksiyon göstermiyor.
Hmm.
E, dolayısıyla haberler orada olumsuz haberler. Örneğin işte bu Fed'in faiz artırımı ya da işte dünyada konuşulan, aslında pandemi başladıktan sonra konuşulan aşırı ısınmayla birlikte resesyon olacağını pandemi döneminde dahi bunu konuşuyorduk iki bin yirmi yılında.
Hmm.
Lakin bu haberler ilk başta ya da enflasyonun geleceği, bu bugünün mevzu değil. Amerika'da işte sekiz dokuz bandı gelen enflasyon, Türkiye'deki yüksek enflasyon, bütün dünyalarda, bütün dünya ülkelerinde şu an bir enflasyon var. Piyasa bunları umursamıyor, bu haberleri. Bir nokta oluyor, bu psikolojik veya temel bir kırılma noktası. Bu gelen olumsuz haberlerin tümü fiyatlar içinde iskonto ediliyor ve işte bu dönüş dediğimiz, işte döngüleri başlatan, işte yukarı veya aşağı, boğa piyasasında aşağı dönüş gerçekleşmeye başlıyor.
Hmm.
Yatırımcı da tabii burada elindeki varlıkta, çünkü elinde bir varlık olsun, bunu bir portföy değerine tekabül ediyor. O değerin altına geldiği için buna sahiplenme duygusu oluyor. Elindeki varlığa olduğundan çok daha büyük bir değer atfediyor.
Duygusal bağ mı kuruyor yani?
Evet, duygusal bir bağ içine giriyor. Bizim hani e, asla platform olarak yapmadığımız şey Hiçbir finansal varlıkla bir duygusal bağ içinde olmamamız. Yani Bitcoin de olabilir, başka herhangi bir varlık da olabilir. Bizim için her kendi tokenımız da olabilir. Her varlık e, satışa konu edilebilir. Her varlık değerinin altında alınabilir. E, aşırı aşırıya gittiğinde, fiyat aşırında burada da satışa konu edilebilir.
Evet.
Biz piyasalara böyle yaklaşıyoruz.
Peki peki finansal piyasalarda işlem gören bir e, varlığın fiyatını ne belirliyor?
Ya esasen e, tabii burada temel parametrelerle finansal bir finansal varlığın değeri temel parametrelerle belirlenir. Nedir? İşte makro veriler, işte bu ekonomik büyüme olabilir, faiz haddi olabilir, işte resesyon veya büyüme, dediğim gibi istihdam verileri olabilir. İşte mikro tarafta o işte şirketin gelirleri olur, kazançları olabilir, nakit akımları olabilir, e, sektörün ihtiyaçları, maliyet artışları, emtia fiyatları, bunlar belirlenir ama sadece temel e, parametrelerle belirlenmediğini biliyoruz. E, katılımcı, piyasa katılımcılarının o temel parametreleri nasıl algıladığı bizce daha önemli. Biz e, bu algılamayı anlayacak e, modeller geliştirmeye çalışıyoruz.
Peki sonuna da yaklaşıyoruz ama sohbetimizin hep konuştuğumuz bir e, şey var, e, olay var. Hollanda'daki e, lale. Yani onu istersen hikaye olarak anlattıktan sonra e, bugünkü sohbetimize yavaş yavaş son verelim.
Bu tabii çok bilindik bir hikaye aslında. Ee, benim de böyle hatırımda kaldığı kadarıyla on yedinci yüzyılın başında işte bir dönemde Hollanda'da bilindiği gibi bir lale soğanı çılgınlığı yaşanıyor. İşte o dönemde e, lale soğanlarının e, bir, bir demet lale soğanının işte yüz elli bin gulden, ki o dönemde bir ev parası, e, yüz elli bin guldene ulaştığına dair hareket, e, şeyler var. İşte tarih kitaplarında anlatılmakta. Hatta öyle ki işte bu opsiyon borsaları lale soğanı üzerine kuruluyor. Tem-, temel dayanak varlık lale soğanı oluyor. Bir dönemde piyasa öyle çöküyor ki Hollanda e, hükümeti diyelim ya da Hollanda devleti diyelim o dönem, kraliyeti diyelim ya da e, lale soğanlarının işlemlerini yirminci yüzyılın başına kadar yasaklıyor. Böyle bir çılgınlık yaşanıyor, doğru.
Enteresan bir, enteresan bir. Yani o, o çılgınlık bugün de e, pek çok piyasaya da aslında aynı insan psikolojisiyle e, gerçekleşebiliyor. O yüzden de çok dikkatli olmak lazım. Gerek matematiksel, gerek e, çevresinde edindiğimiz e, belki de hakikaten kulaktan dolma bilgiler e, sadece yeterli olmuyor.
Çok doğru Ertan Bey.
Aynı zamanda haberleri iyi okumak gerekiyor. Haberlerin arkasındaki e, o finansal yapıyı iyi okumak gerekiyor. O yüzden de e, aslında yatırım kararlarını verirken çok fazla da riske girmemek gerekiyor.
Çok doğru, çok doğru.
Evet. Evet, bir sohbetimizin daha sonuna geldik. Teşekkürler Fırat Turan. Bizi izlemeye devam edin. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Herkese bol kazançlı günler. Hoşça kalın.